E ben şimdi babama ne diyeceğim? Diyecek ki babam ne oldu diyecek. Geçtin o işi yaptın, hiçbir şey kazanamadın diyecek. Öyle şeye yediremedim kendimi. Baba hani sen bana bir tabak demiştin ya, onu yemeye geldim ya, oturayım buraya falan diyemezdim yani. Ama çoğunluğu adamın çocuğu karıncayı test tüpün içine koymuşsun. Senin ananı s**erim. Sen eve karınca sokmuşsun. Kafir.
Bu hareketli bir masa. Yani böyle yükseltmek
Yalnız çok tatlı bak. Mesela burası beni yo- yoruyor mesela, anladın mı? Çok güzel bir setup'ım var ama böyle dağılıyorum. Eskiden yayıncılığa başladığım zaman setup'ımı hatırlıyorum. yirmi inçlik bir tane arkadaşımdan çaldığım monitör. Ortada bin liraya aldığım bir tane A O K monitör. Çaldığım webcam. Klavyem, mouse'um zaten Rampage. Oo, bir de mikrofonum vardı Ruthless Ladies'den çaldığım. Grafik kartım Ronnie'den arkadaşımdan çaldığım dokuz yüz yetmişim vardı. Böyle ha, aç, açıyordum abi, tertemiz. Oturduğun zaman karmaşa yok yani. Ama neydi tabii, yayında çok sıkıntı yaşıyordum. Ya çaldığım dediğim işte ya kanka versene onu ya. Oğlum adam bin seksen almıştı o zaman, dokuz yüz yetmişini çöpe atmak istiyordu. Dedim hayırdır a**ına koyayım. dokuz yüz yetmişi niye atıyorsun? Ver bakayım şunu dedim. Şu aldım. Akşam arabaya koydum. Çıktım. Şeyde mikrofon hikayesi Ruthless Ladies'de yayın yapmıştık. Bana gelmişlerdi. Unuttular orada. sekiz ay kullandım. Sonra istediler, verdim oğlum yani, Allah Allah. <laughs> İlk mikrofonum şeydi. Kaç neydi o ya? Sıfır bütçeyle yayın nasıl? <laughs> Tabii. Aa, işlemcim de Ronnie'dendi lan. i yedinin ilk serisi. Üniversitede okuyorduk o zaman. Gidip bilgisayar toplamıştık ona. En eski serisi ama. Kulaklık mikrofonu. Hayır hayır şey. Ee, bir tane mikrofon kullanıyordum ya. Siyah boyamıştım. Çok ucuz bir mikrofondu. Spreyi bir koydum simsiyah oldu. Çok güzel olmuştu. Hatırlar bizim eski izleyiciler. i yedi yedi yüz kırk olabilir. Ha B M sekiz yüz falan değil de oğlum ya. Kendi paranla aldığın bir şey var mı? Ee, yok galiba. <laughs> Var lan var, dur bir dakika. Saçmalamayın oğlum. Elraen ilk yayın. Çıkar mı acaba? Bak. Tamam, bu ilk yayınım, bu daha birebir. Bırak bir kulaklığı mikrofonu. Burada kulak içi var bir tane. Telefon, boktan bir telefonun kulaklığı var. Ee, yeşil perde yapmıştım. Onu da zaten bir tane mahalledeki tekstil bilmem nesinden yeşil masa örtüsü almıştım. Onunla yapmıştım. Işığımı kendim yapmıştım. Sonra hatta bizim bir izleyici yaptı. Yağlı kağıtla karton keserek yapmıştım. Çok güzel ışık veriyordu ama.
Ben elli bin dedim.
Dur bakayım. Bu hele taşındığım, yani bu, bu yüksek ihtimal daha yeni taşınırken. Heh.
Edin.
Abi bunlar çok eski ya. Amına koyayım, koyayım ya. Bak mikrofon gözüküyor burada, dur. Aha. Aa bu. <laughs> Dur bakayım nasıl buluruz lan? Belli bile değil ya.
Adam
Ya oğlum yok lan yok.
Oğlum bunu da hatırlar.
Neyse ilk upgrade'im de zaten bir tane sponsorlu bir iş vardı. İlk sponsorlu işlerimden bana üç bin liralık ekipman yollamışlardı. Böyle klavye, mouse, oh. Böyle onu koydum böyle. Koyayım bir açtım. Tabii o zamanın parası üç bin liralık paket vermişlerdi. İçinde her şey varmış. Vardı, varmış ne lan? Tabi lan. O üç bin liralık paket için altı ay reklam yaptım. Koyayım beş yüz kişiye. <laughs> Arkadaşlar bu ne güzel bir kulaklık ya. Oo falan yapıyordum. Sonra onu bir o Beskok'a gitti. Bir parçası bir yere gitti. Güzeldi yani. Şimdinin on beş bin lirası vardır. Elraen firarda zaman. <laughs> Eray ne diyor lan? Bu benim grafik kartım bu, ne bu? Ha Eray, bizim klandan Eray var ya. Neon X-Ly. Ben bile Ron abinin P C'yi kullanmıştım. Hayır. Ben Ronnie'nin bir önceki bilgisayarından grafik kartı yürütmüştüm. Sonra ikinci yürüttüğümü upgrade ederken bunu sana mı vermiştik? Bir şey yapmıştık ya. Bu da mı Ronnie'nin koyayım? He ama bir şey söyleyeceğim. Bunlar oldu oldu oldu. İşte arkadaşlar hepsi aktarımlı. Daha sonrasında geldiler. Bizimkiler benden bir güzel tokatladılar, aldılar. Grafik kartları dağıtıldı. Onlar onu kullandı. Onu. Böyledir şimdi. Yarın öbür gün işte atıyorum Mert ya da bir başkası kendi ekiplerine verecek. O öyle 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 gidecek. Sırayla. Oğlum iki bin on sekizde de şişmanmışım ben ya. Belim tutuk herhalde. Bakın bu Kordi'nin grafitisi. Bunlar da grafiti. Bunlar yasal olmayan hayvanlar. <laughs> Zamanının yasal olmayan hayvanları. Şu, şunu hala kullanıyorum. Bu masayı ben yapmıştım. Daha doğrusu burada bunun hikayesi bak, yaratıcı olacağım baba. Eve taşındım, baktım şurada bir tane beyaz bir dolap var. Boktan. Benim masayı ortadan bir kestim koyayım, ona bir birleştirdim, buradaki duvara oturdu. Arasına da metal L'ler koydum. Üstüne de M D F kestirdim. Düz masa yaptım orada. Dolaplı ma- masa oldu. Bak bunları kimden çaldım? Bu rafları da ben bir yerden çaldım. Para vermedim bunlara ya. Bunlar Okan'ındı. Okan bir yerde iş yeri açıyordu. Patladı. Depoya kaldırmıştı. Gittim onlara çöktüm. Bunları ben aldım. Bu masa benim babamın eski ofisindeki masa. yirmi yıllık masa, kendi yaptı. Bunu da şuradakinde çaldım. Ee, bunu yine Bauhaus'dan M D F kestirip Ikea'dan aldığım dolaba birleştirip büyük masa yapmıştım. Ondan sonra cima o kadar.
Bütün trollünüzü
Bak bunda bir izleyicim yapmıştı. Çok güzel çizim. Hepsi duruyor bunların. Hiçbirini atmadım. İnceliyorum da. Bu ışıkları da galiba izleyicim yapmıştı ya. De- de- depresyon battaniyesi. Millet işlisi hayat dersi. İsterseniz her fırsatı bir yola görünüyor işte böyle abim güzel değerlendirmiş. Ya abi o ya bu böyle şey değil. Hani bakın nereden nerelere. Böyle bir şey anlatmıyorum. O zaman benim aylık kazancım bin beş yüz liraydı. Yani bin beş yüz lira varken ne yapacaksın? Düşüneceksin abi işte. Ulan dur bin iki yüz elli eve veririm. Oradan onu yaparım. Oradan onu... Bir de sıkıştıkça, para kazanamadıkça e, gitgide batağa girince e, bir noktada daha farklı eylemlerde bulunacak motivasyonu yakalıyorsun.
Diyorsun ki bana bu para yetmiyor. Ne yapmam lazım? Daha çok çalışmam lazım. Tamam ulan kraliçe karınca da satayım. Ulan bunu da yapayım. Oradan oraya gireyim. İşte arkadaşım raf almam lazım. Ah üç bin lira hayatta veremem. Alo ya sizde raf var mı ya? Senin baban bilmem ne market işi yapıyordu. Raf maf var mıdır? Var abi. İyi kaç para? Ya canı sağ olsun. Ya kaç para canı? Tamam o zaman falan. Mecbursun abi, başka çaren yok. Böyle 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 toplayıp üstüne koyacaksın. Yani benim karınca çiftliğimde bir sene kullandığım kamera ikinci el olarak üç yüz liradan aldığım kameraydı. Hala da duruyor, gösterdim geçen gün. Başka çaren yok yani. Ne yapacaksın? Yapmak istiyorsan bu işi yapacaksın. Ya böyle şey tribi yapmak için söylemiyorum. Öyle zorluklar, azimler. Abi rahat oldum, sakin oldum. Dur bakayım. Çevre çok önemli. Arkadaşların çok önemli. Ee, böyle böyle faydalana faydalana akıyorsun. Şu artım vardı bir tek, onu söyleyeyim. Önceden de anlatmışımdır bunu. Ben dört yıl beş yıl tekstil yaptığım için bir miktar para biriktirmiştim. Yani böyle o zamanın parası, hadi artık kaç sene geçmiş. on beş yirmi bin lira param vardı biriktirdiğim. Ee, e o zaman kız arkadaşım, geziyorum tozuyorum falan ama on beş bin lira falan biriktirmiştim. Ama hiçbir ekipmanıma otlakçı değilim abi. Otlakçılık değil bu. Yani bunları anlatıyorum ama benim de verdiğim tonla şey var. Ne yapıyorum mesela? Ya geliyordu biri, ya ben gecko beslemek istiyorum. E al oğlum bir tane diyordum, alıyordu. E sonra aradan bir hafta geçiyordu, iki hafta geçiyordu. O onun e, işte şeyinden dolayı, yani ben ona gecko verdiğim için bana diyordu ki ya ben sana bir tane raf çözdüm. Çok güzel, senin orada çok güzel durur diyordu. O bakayım diyordum, veriyordu. Yani de bunlar arkadaş arası alışverişler yani, bu şey değil. Otlakçılık değil bu yani. Çevre yoksa abi çevre yapacaksın. Şimdiki o fırsatlarını cesareti gösterebilir mi? Ha, e tabii ben bunu o döneme, yani iki bin on altı dönemine göre konuşuyorum. Çevreden kastım da ya ben YouTube'a gireceğim, çevre yapayım değildi. Benim normal arkadaşlarım oğlum bu anlattığım insanlar yani benim on yıllık on beş yıllık arkadaşlarım, birlikte kavga ettiğimiz, birlikte kız tavladığımız, birlikte dertleştiğimiz, içtiğimiz, dağıttığımız, dertleştiğimiz arkadaşlarım bunlar. Öyle bir rafın, bir bilgisayar parçasının lafı olmazdı. Ben ona bir şey verirdim, o bana bir şey verirdi yani. Hikaye o. Ama bayağı otlanmışım ya. <laughs> Şimdi düşündüm de. Ya bak buradaki rafları mesela ofisten, işte ilk ofise kurmuştum bunu. Hatta bak şuradaki raflara bakın. Şimdi şuna bakın. Oh.
Ee, bunu
Ee, bak bu benim tekstil yaptığım zamanki tuttuğum home office'in üst katında küçük bir e, şey, çatıdaki alev atan bir oda. Bak rafları görüyor musun? Bunların hepsi M D F. Kestirmişim ta o zamandan buraya göre. Sonra onları ben kendim yine kesip o odaya uydurdum. Bak solda duran masam yine bu. Babamın yaptığı masa. Hala duruyor bunlar. Hala kullanıyorum. Yok bunları bizim ekipten birilerine bıraktım, verdim galiba. Doğru, o masalar bende değil. Camlar, mamlar. Şu üç D printer ya. Ya baba şu üç D printer'da ürettiğim ürünler var ya. Bak şunlar, yani bu üç D printer'a erişebilmek için o kadar götümü yırttım ki. En sonunda kendi yapan Türk üretici bir firma buldum. Yalvar yakar, tartış, kavga et, konuş, et falan. üç D printer hakkında hiçbir şey bilmiyorken o gülle gibi altmış kiloluk üç D printer'ı aldım, öğrendim. Bir bastım bok gibi basıyor. Sonra gittim Çin'den onunla konuş, yabancılarla konuş, işte ortadaki bilmem ne dem, vidası ne boksu adını unuttum. Onu değiştir, onu getirttir. Öyle öyle adam ettim, bu seviyede baskılar almaya başladım. Sonra bu aldığım baskıları e, biraz sattım.
İşte para kazanmaya çalıştım. Yani düşündüm lan üç D printer'dan bunu üretsem satar mıyım? Yetmedi. Sonra el işine girdim. Bu el işinde yaptığım şeyleri işte satmaya başladım. üç beş kuruş bir şeyler. Yurt dışında forumlara üye oldum. Forumlardan dedim ki koyayım şunların set halinde çekeyim de yabancılara satayım. Yabancılar o zamanlar delirdi. Oo dedi yolla bize. Dedim yollayayım. Öyle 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 işte. Bir karınca çiftliğim videosu çek. Bir koyayım yayın yapmaya çalış. Bir onu yap ya bir bunu yap bir bunlarla uğraş. Bak bunları hep Çin'den getirttiğim ürünler ha. Tanesini böyle o zamanlar tabii otuz sent falan bunlar getiriyorum. Abi ben Emniyet Müdürlüğü'nün orada fotoğraf çektirmiş hatırladım. Ben yeşil bir hırka giymiştim. Telefon fotoğrafı çekmemiş. Belin için çok üzgünüm. Canım kardeşim hatırlıyorum tabii daha geçen gündü. Bilgisayarı kötü olup yayın açmak isteyen arkadaşlara tavsiyen nedir? Vallahi benim sistemi gördün. <laughs> Hani benim sistemi biliyorsun. Ya ben yayın açmaya başladım. İlk bir sene zaten ne P U B G oynayabiliyordum ne bir şey oynayabiliyordum. F P S drop yiyordum. Dedim ki kim oyun oynayamıyorsam sohbet ederim dedim. Öyle yardırdım yani.
Yani
Bak bunları elde yapıyordum mesela. Kalıp çıkartıyordum. Alçısını döküyordum, oyuyordum, ediyordum falan. Bunları da biliyorsunuz zaten çoğunu.
bunu herhangi bu kadar bir defa işte.
Yani dönüp açıkçası şöyle geçmişe baktığım zaman hani ne kadar çok şeye ne kadar fazla emek verdiğimi ye- fark edebiliyorum. Ama bunları yaparken de keyif alarak yapıyordum. Yani şey değildim böyle. Af değildim. Harbiden hevesliydim yani. Hani böyle onu da yapayım bunu da yapayım. Gece gündüz yine koşturuyordum. Ön yargıyla yaklaştılar bu yayın işine, YouTube işine falan. Herkes. Ulan ben düşünsene oğlum dört sene. Lan dört sene tekstil yapıyorsun. dört sene ticaret, emek. Ulan anlattım size. Üreticisi benim, satanı benim, müşteri temsilcisi benim, kolileyen benim, etiketleyen benim. Dört sene yapıyorsun. Çok şükür hani cebime çok para kalmasa da geçiniyorum. İşte şuradaki evin kirasını karşılayabiliyoruz. Ee, ne bileyim ha, senede bir kez de olsa bir tatile gidebiliyorum. Kız arkadaşımla oturup bir yerde yemek yiyebiliyorum. Bir şekilde idare ediyorum. Kafam bir attı koyayım dört senelik emeği bıraktım lan. Babama dedim ki ben dedim bırakıyorum iş güç. E ne yapacaksın oğlum dedi. Karınca besleyeceğim dedim. <laughs> Koyayım, düşünsene babanın ne tepki vereceğini. Oğlum dedim mal mısın? Koyayım ne yapacaksın? Ne yapacaksın yani? Yok dedim ya ben dedim karınca dedim besleyeceğim, video çekeceğim dedim, YouTube'a atacağım ama YouTuber olayım para kazanayım diye derdim yok biliyorsunuz. Kaç defa anlattım. Ben dedim sıkıldım dedim ya. Gerekirse sonra babam bana tabii şöyle bir cümle kurdu kral. İki hafta üç hafta sindirmeye çalıştı sonra dedi ki oğlum dedi evimizde dedi bir tane ekstra artı bir yemek tabağı var yani. Bizde iki tane şey değil de tabak çıkmaz da üç tane çıkar dedi. O da beni saldı. Ne yapmak istiyorsan yap dedi yani. Ben de oradan bir koptum abi. Dedim ki benim öncelikle kendime ev tutmam lazım yani bir şekilde. İşte on beş bin lira param varsa hesap ettim. Ulan dedim o zamanlar işte benim tuttuğum evin kirası bin iki yüz elli liraydı. Bu ilk karınca çiftliğime taşınırken bin iki yüz elli lira. Babamla hep şeyin kavgasını veririz. Oğlum kira bin iki yüz elli de onun sana masrafı iki bin beş yüzü üç bini bulur. Ben de hep derim ki babama ya baba ne alakası var? Çiğ köfte yerim, bir şey yerim, takılırım. Oğlum diyor onun elektriği, suyu, işte bakımı, bir şeyi bir sürü sıkıntısı olur. Hiçbir zaman kiradan hesap yapma derdi. Beni hep engellerdi. Haklı da. Öyle olmuyor çünkü. Yardırdım çıktım hesap ettim. Cebimdeki para bu. Bir sene boyunca ben bu evde işte babamın mantığıyla şu paraları harcarsam beş ay garantiyim zaten. E o beş ayda da üç beş kuruş bir şeyler kazanacağım. Onlarla dengele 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 bir seneye kadar zorlarım. Bir senede bir bok olmuyorsa zaten siktir Koyayım, başka bir yola başvurursun demiştim. Bu serüven öyle başladı. İşte Allah razı olsun, siz izlediniz, destek attınız. Ee, bir yerde bir şeyler oldu, oy verdiniz. Oradan da ekstra yolum açılınca e, işim buna döndü. Ha, ben bu işte tutunamasaydım, para kazanamasaydım yüksek ihtimal yine tekstile dönerdim. Tekstilde yine bildiğim işi yapmaya devam ederdim. Ama ve lakin belki de oyunculuğu da denetlerdim o zamanlar. Çünkü gönlümden geçen iş bunu yapmaktı. Gönlümden geçen buydu. Ben karınca çiftliğimi açtım ki askerde planını yapıyordum. Ulan diyordum karınca çiftliğim diye bir platform açsam da orada karıncaları anlatsam Türkiye'de ilgi görür mü? Olsun görmesin. üç bin kişi beş bin kişi sevse de hobi hobidir. Yayılır işte. Vizyon genişler bir şeyler. Öyle planlar kuruyordum yani. Ya benim burada olmamı, şu an size konuşabilmemin sebepleri bunlar. Hikayesi bunlar. Belki elli defa dinlediniz ama hazır konusu açılmışken bir özet geçeyim dedim bilmeyenler varsa. Tabii burada şans önemli. Çevrenizdeki insanlar önemli. Sizin çalışmanız, arzulamanız ve severek yapmanız çok önemli. Bunlar öyle hadi ben bunu yapayım deyince olmuyor arkadaşlar. Tonla problem yaşıyorsun. Tonla acaba mı diyorsun. Lan ben yayın açmaya başladım. YouTube'dan kazanıyorum üç yüz lira. Yayından geliyor yüz elli lira. Lan böyle dördüncü ayımda beşinci ayımda şey oldum. E ben para kazanamıyorum. E ben şimdi babama ne diyeceğim? Diyecek ki babam ne oldu? Diyecek, geçtin o işi yaptın hiçbir şey kazanamadın diyecek. Yediremiyorum da yaşım büyük. Öyle ben o zamanlar yirmi yaşında değilim ki oğlum. yirmi sekiz yirmi dokuz yaşındaydım ben yani bunları anlattığımda. E oyunculuk dediler, onu da yapmadım. Ağzıma sıçar benim dedim ya. Öyle şeye yediremedim kendimi. Baba hani sen bana bir tabak demiştin ya, onu yemeye geldim ya, oturayım buraya falan diyemezdim ya. Sonra da daha çok işte yayınlarımı arttırdım. Ulan para kazanamıyorum. Hiçbir zaman böyle şey yapmadım. Param yok param yok demedim ama işte konuşmaya çalıştım insanlarla. İletişim kurmaya çalıştım. Ulan dedim YouTube büyüyor. Benim işim YouTube'tu çünkü yayıncılığı hobi olarak yapıyordum ben. YouTube böyle bin liralar bin beş yüz liralar kazandırmaya başladığında aa dedim tamam hani yürürüz belki buradan. Büyük YouTuber'lar geldi. An, benle işte video çekmek istediler, kabul etmedim. O zamanki işte yirmi sekiz yaş yirmi dokuz yaş tripleri. Ya yok teşekkür ederim. Böyle göt kalktığından değil de hani ben kendi yağımda kavruluyorum baba. Boş ver dengeyi bozmayalım falan diye çok yorumum var. Şimdi konuşsak hepsiyle hatırlarlar yani. Korkuyordum oğlum o zamanlar yani hobiyi piç etmesi. Zaten benim ilk videom suggested olduğunda altına gelen yorumlar ya hani ilk sosyal medyayla o zaman tanıştım. Anama küfredenler, babama küfredenler, ulan karınca besliyorum diye hayatımı s**kenler. Ya video suggested'a çıktı. İzlendi ama oğlum ben niye bu kadar küfür yiyorum dedim ya. Var aralarında böyle abi çok güzelmiş vallahi çok enteresanmış. Yurt dışında da baktım harika içerikler üretenler var, yazanlar var. Ama çoğunluğu adamın çocuğu karıncayı test tüpün içine koymuşsun senin ananı s**kerim. Lan bir s**tir git ne diyorsun? Bir diğer video, merhaba arkadaşlar. Bu konuyla ilgili tepki gelmiş. E, karıncalar zaten doğalarında küçük bir oyun içerisinde minicik bir yerde yaşıyorlar. Hem de doğada karıncaları... Lan s**tir git adamı sen necilik oynuyorsun orada? Allah Allah dedim ya ben ne yapıyorum? Karınca besliyorum ya. Bütün dünya besliyor lan. <laughs> Böyle bir şey var mı? Çok o zamanlar böyle yaşım da büyük. Zaten sinirliyim ama o zamanlar sinirim çok yansımıyor yani. Çünkü kibar olmaya çalışıyorum insanlara karşı. Yani bana tamam küfür ediyorlar, tepki gösteriyorlar ama bunun böyle olmadığını anlatmam lazım. Bir anlattım, iki anlattım, üç anlattım, beş anlattım, altı siktir adamın çocuğuna bağladım çünkü olmuyor. Düzgünce anlatsan da olmuyor. E ne yapacaksın? Kafayı yiyorsun bir noktadan sonra. Hep de söylerim size, o karınca duası muhabbetinden sonra ben saldım. Tamam dedim ya Tuğkan sen yap işini baba. Seven izlesin, sevmeyen de y***sine bağladım, affedersiniz. Çünkü olmuyor yani. Evet, karınca duası benim dönüm noktamdır. O çocuğu bulsam yanaklarını öpeceğim. Diyeceğim ki sen beni kurtardın baba diyeceğim. Senin gibi gerizekalılardan dedim. Öpeceğim böyle yanağını. Garip garip şeyler. O yüzden evriliyorsun, değişiyorsun. Değişmek zorundasın yani. Anlatsana bir onu. Anlattım lan, kaç defa anlatacağım işte. Adam özetle bilmeyenler varsa. Karınca duası okuyan bir milletiz biz. Evden karıncalar gitsin diye karınca duamız var bizim. Sen eve karınca sokmuşsun. Kafir falan diye böyle <laughs> garip bir kafayla geldi. Dedim kardeşim hani dinine inancına saygım sonsuz da karınca duası bereket duasıdır dedim. Git oradan. Böyle garip bir küfür etmedi bana da. Oy ulan bir oraya gidiyorum bir oraya gidiyorum. Yani abarttım şu an, tam hatırlamıyorum ama böyle bana saldırı şekli oydu. Sen evine karınca duası açıp karıncalar gelmesin diye önlem alan Türk milletine karınca beslemeyi mi öğretiyorsun? Karınca evlerine sokturtmaya mı çalışıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Adam da karınca duasının ne olduğunu bilmiyor. Hadi bilmiyorsun, yaz Google'a karınca duası ne? Bereket duası diye çıkıyor. O dönemler onun lincini çok yiyordum. İşte un kurtlarını öldürüyor. Moryo kurtlarını katlediyor. Oğlum diyorum moryo kurdunu tarantulaya vermesem tarantulayı katletmiş olacağım. Ölecek. E ne yapmamı öneriyorsun? Sebze mi? Lahmacun mu vereyim tarantulaya diyorum. Marul mu vereyim diyorum yani. Hani ne olacak? Böyle kitleniyor konu. Gidiyor. Ya en sonu şeye dayanıyor yani. Besleme o zaman. E gel benim hayatımı yaşa. Pezevenk al doğum alayım bir de. Bana yap, yasla yani. Benle niye o tartışmaya giriyorsun ki sen? Çok garip insanlarla mücadele ettim. Ne zaman ki işte siz destek attınız böyle hani ilgi çekici bir şey oldu. Merak uyandırdı. O zaman onlar niyeyse azaldı. Ya insanlar kabullendi ya da ben on binlerce ban attım yani. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Hala var bu arada. Bak sadece belki yakalarız. Karınca çiftliğim. Bunu açmıştım mı? Test tüpünde karınca besleme. Ne, nedir o? Hah, al. Bak görüyor musun? Aynı dönemin videoları yedi yıl önce seksen altı bin izlenmiş. yedi yıl olmuş lan. seksen altı bin izlenmiş. Bak şuna beş yüz dokuz bin izlenmiş. Niye? Çünkü bu YouTube'un ana sayfaya alın bak böyle bir video var izlemez misiniz diye sunduğu video. Önerilen işte. Suggested. Tamam özür dilerim arkadaş. Önerilen desene şunu abi. Doğru söylüyorsun Türkçemizi katlettiğim için. Hemen senin bir geçmiş mesajlarına bakayım. Hemen bakayım. Öz abim derken öz ağabeyimdir o. Lütfen. Ee, yüksek bile hatta iyi şu Holmes'u gördükçe gülüyorum. Patlıyor. <laughs> Neyse duyar yapmayacağım. Sen de o kötü niyetle söylemediğini biliyorum. Bu arada iki bin on dörtten beri Twitch'e üyeymişsin. Sağlam eskilerdensin. Sevdim seni. Çünkü ben eski değilim. Neyse bu video bir çıktı.
Selam arkadaşlar.
<laughs> Ergen. Adam Bak bunlar yine iyidir. O dönemki mesajlarına bak. Bunlar hep yedi aylık mesajlar.
Bir canlıya yapılan işkence, bu her canlı kendi doğa ortamında mutlu yaşar. Tamam. Şimdi Efe'ye diyorum ki mesela ben oğlum diyorum bak karıncalar doğasında ölüm oranları daha yüksek. Tamam mı? Daha yüksek yani. Bir doğal afetlerden, insanlardan, işte ne bileyim aklınıza gelecek her türlü etkilerden dolayı karıncaların ölme riski çok fazla. Ben yere inen bin tane kraliçe karıncadan bir tanesini alıp test tüpünde e, bakmaya çalışıyorum. Doğasından bir farkı yok baktığın zaman diyorum. Ama senin sonuç olarak evet diyor mesela. Kendi inancını söylüyor. Karşı gelmiyorum, saygı duyuyorum sana diyorum mesela. O da diyor ki bana ben saygı duymuyorum. Tamam o zaman git diyorum. Gitmiyor. <laughs> Sıkıntı oradan başlıyor. Bak bakayım, ilk defa evde karınca besleyen birisini gördüm. Hoşuma gitti ama ailem asla mesela. Ne demişim? Zamanı geldiğinde beslersin dostum. Al e, abi un kurdunu nereden buluyorsun? Söylersen çok sevinirim. Biri satıyormuş. Netlemek için tüpün arkasına koy, daha rahat ol. Makyaj kanalları bunu yapıyor. Vallahi dostum makyaj kanallarına pek ilgim yok ama aynen bu yöntemi onlarca kez söylediler, sağ olasın. Efendiliğe bak. Abiciğim Monel Focus diye bir dalga var. Araştır biraz. Kurcala aleti. Telefonlarda bile var. Link V S var mı dostum? Abi linklik bu durum değil. <laughs> Mesela Android telefonu, telefonu pro mod alacağım. Bilmem ne. Abi, abi dikkat et. Hobin talımtıya dönüşmesin. Yaşamazsın hayatını ama iyisin. Talıttın mı? Takıntı yazmaya çalışmış sanır isem. Mesela hani iletişim zorlandığım anlardan biri böyle mesela. Adamla <laughs> bir şey konuşmaya çalışıyorsun ama anlamıyorsun da. Abi eskiden ne kadar kibarmışsın. Baba ben kibarlığımı kaybetmedim. Kibarlığımı kaybettirdiler. Anlatabiliyor muyum? Ya ben üniversite mezunu normal bir insanım yani. Hani herkese doğru konuşmaya çalışın ama e, insanlar sana öyle yaklaşmıyor ki bir noktaya kadar benim de bir sabrım var, bir tahammül seviyem var. Ha ben yine de hiçbir zaman izleyicime, düzgün izleyicime ya da düzgün izleyiciye ya da bir başkası izleyicisine saygısızlık yapmadım. Yapmamaya çalıştım. Toksikleyenlerle mücadele ede ede artık şey oldum böyle ya hadi street falan oldum. Ya bunlar şimdi tabii beş yıl önceki yorumlar, yedi yıl öncekileri yukarıdan filtrelemiyor muyuz? Yok. Evet dostum, hobi. Vay be ulan maziye bak ya. Bu nasıl hobi hobi gözünü seveyim. Karınca besler mi la insan? Hiç yani ben de anlamıyorum. <laughs> Manasız manasız işler. Neyse bu işte. Öyle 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 yedi sene geçmiş bak, yedi yedi sekiz sene geçmiş. Ben piyasada yeniyim falan diyorum da aslında eskimişim artık. Benden eskiler tabii var da. Bizim arada bir üç ayda bir dört ayda bir bir eskiye gidesimiz geliyor. Olsun gidelim, iyidir, eski iyidir.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.